Süleyman Hocam, konizasyon sonrası tamamen iyileştiğimi nasıl anlarım?
Konizasyon sonrası tamamen iyileşme kavramını bir genişletmek gerekiyor, bir detaylandırmak gerekiyor. Her şeyden önce bir, patoloji sonucu çok önemli. Sınırların hepsinin negatif olması lazım. İkincisi, daha da önemlisi, bu sınırlar negatif olduktan sonra izlem sırasında mutlaka ve mutlaka e, simirlerin temiz gelmesi lazım. Peki benden ne zaman kurtulursunuz? Onu söyleyeyim. üç tane simir negatif gelecek ve H P V'niz de bir yılın sonunda alınan H P V'nin tiplemesi de negatif gelecek. O zaman gerçekten hani tamamdır, temizlenmişsiniz ve iyileşmişsiniz demektir. Ancak burada bir şey altını çizmek lazım. İşte geçtiğimiz Mart ayında Stockholm'deki Avrupa H P V Kongresi'nde de, bu son Edinburgh'daki Dünya H P V Kongresi'nde de aynı şeyin altı çizildi. Eğer başınıza konizasyon gibi bir durum geldiyse, C I N iki veya C I N üç nedeniyle konizasyon olduğunuzsa veya in situ kanser nedeniyle böyle bir şey olduysa yetmiş yaşınıza kadar simir aldıracaksınız. Yani ben iyileştim, on yıl on beş yıl hiçbir şey olmadı, bu yüzden şunu bırakayım diyemezsiniz. Zaten her kadının her yıl simir aldırması lazım ama sizin mutlaka aldırmanız lazım ve yetmiş yaşınıza kadar simirinizi düzenli olarak aldırmanız gerekiyor.